Kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyun oynamak dışında ders işleyeceğiz. Dersimiz matematik ve matematikte çarpım konusunu işliyoruz. Arkadaşlar ben ilk önce çarpmanın neyin kısaltması olduğunu size söyleyeceğim. Çarpma toplamanın kısaltılmış halidir. Mesela ben size bir örnek göstereyim. Arkadaşlar bakın şimdi bu böyle. Kalemin ucunu biraz inceltsem iyi olacak. Evet kalem ucu kırmızı olsun, tamam. İyi düzeldim. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 3 kere 2 6'ymış. Ama biz bunu toplama halinde yapsaydık şöyle yapacaktık. Pardon. Böyle yapacaktık arkadaşlar. Sence hangisi daha kolay? Toplama mı? Tamam. Yorumlara yazın arkadaşlar hangisi kolay ama ben söylüyorum zaten. Ben diyorum ki bakın toplama uzun. Tam burada 3 tane 2 toplamışım. Gördüğünüz gibi. Ama burada ise tam 3 çarpı 2 yazmışım. Yani daha kolay arkadaşlar. Şimdi ben size adlarını öğreteyim arkadaşlar en baştakinin. Mesela hani toplamada toplanan, toplanan, toplam vardır ya. Bunda da adlar var. Şimdi bu arkadaşlar çarpan, alttaki de onun gibi çarpan arkadaşlar. Ama en alttaki çarpım, çünkü ikisini çarpmışız ve çarpım olarak 6 olmuş. Yani bu da olmadı. Çarpım. Bakın çarpan, çarpan, çarpım. Arkadaşlar. Ayrıca size bir şey daha göstereyim. Ben burada işlemimi yapmıştım. Şimdi bunun yerini değiştiriyorum.
Böyle. Bunun yerini değiştirdim bakın. Alttaki ile üstteki yer değiştirdim. Yani buradaki buraya geldi. Buradaki de buraya geldi. Ama cevabı hiçbir zaman değişmiyor. Ama şöyle bir şey olamaz. Çarpım üste geçerse yani değişiklik olur. Ama çarpanların yeri değişirse hiçbir şey olmaz. Güzelce işlemimize devam edebilirsiniz. Mesela size çok güzel bir örnek göstereyim. Mesela diyelim ki siz 8'leri bilmiyorsunuz. Bilenleriniz vardır da ben 8'leri bilmiyorsunuz diye söylüyorum. Sonra olmadı arkadaşlar. En başa yazmıştım bunu. 3 kere 8. Biz 8'leri bilmiyoruz arkadaşlar. Nasıl yapacağız bunu? Yerini değiştirince de cevap değişmediği için hemen yeni değiştiriyoruz. Yeni değiştiriyoruz ve cevabını hemen buluyoruz. Cevabı 24. Çünkü üçleri biliyoruz. Arkadaşlar bu arada ben tahtama bir şey yazacağım. Arkadaşlar umarım tahtama yazdığım şeyleri yaparsınız. Devam edelim arkadaşlar. Çarpma çok güzel bir konu. Kısaltma arkadaşlar. Şimdi ben ayrıca bugün size bir tane çarpmayı öğreteceğim. İkiler çarpmasını öğreteceğim. Buraya iki adımı yazacağım. Mesela 1 kere 2 nedir arkadaşlar? 2. Bu arada size bir şey diyeyim. Demin dediğim unutun boş yere <laughs> o ikileri şeyi. Aklıma iki öğretmenim bir şey geldi. Bir burada etkisiz elemandır. Diğerlerinde mesela çıkarmada etkilidir. Toplamada etkilidir ama çarpmada ne diyelim? Toplamadaki sıfır hani etkisizdir ya toplamada. Burada da o sıfır gibi oluyor. Yani ama bakın size bir şey daha gösteriyorum. 2 çarpı 0 eşittir 2 değil 0. Çünkü 0 böyle yutuyor. Mesela şöyle ben bir tane oyun yapayım. Böyle. Bu 0. Görüyorsunuz mu? 2 yemeğe geliyor. Help me. Yani imdat diyor. <laughs> Yani arkadaşlar 0 kalır. İşlemi de böyledir. Yani şu çizdiğim altını çizdiğim işlemdir. Arkadaşlar. Ayrıca Help Me'den aklına gelsin benim çizdiğim karikatürden öyle bir oyun vardı bir de. Birle çarpma hiçbir bir burada etkisiz eleman. Ama sıfır ise yiyor yiyor.
Yani birle her şeyi çarparsak yiyor. Ay pardon, birle çarparsak değil, sıfırla çarparsak. Yani sıfırla çarparsak her şeyi yiyor. Böyle aç bir sinirli bir dev gibi. Ben size burada bir kategorini çizeyim. <laughs> İki kaçıyor ondan gördüğünüz gibi. Arkadaşlar benim çizdiğim resimden aklınızda kalsın. Yutuyor yani. Yani iki dev help me diye kaçıyor. Sizin kendi yöntemleriniz de vardır ama benim yöntemim bu. Siliyorum tahtamızı. Bir ile çarpmanın örneğini yapmıştım ama ben bir daha yapmak istiyorum. Şimdi buraya 3 yazalım. 3 çarpı 1 arkadaşlar eşittir. Sakın 4 demeyin, 3. Burada 0 etkisini görür toplamadaki. Yani burada toplamadaki işini görür. 1. Bir toplamadaki sıfırın işini görür çarpmada. Ama size bir şey, bilgi söylüyorum. Ama sıfır burada yutar. Deminki örneklerimden anlamışsınızdır. Sıfır yutuyor çarpmadan arkadaşlar. Şimdi yani son bir kategori, ben son bir resim yapıp bitirmek istiyorum videomu. Bir resim yapayım. Sıfırla ilgili aklıma bir resim geldi. Şimdi şöyle şuraya bir masa çizeyim. Bir masa çiziyorum. Resim derslerim de olacak bu arada. Resim derslerim de olacak. Onu da söyleyeyim. Şimdi şöyle içine türlü türlü yemekler koyduğumu düşünün siz benim. Böyle işte tabaklar, tabağın üstünde de yemekler. Tabağın başında kim var bilin bakalım. Sıfır. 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 Karnım aç. Karnım aç. Dur şuradan da iki ona yemek getirsin. Hani iki yutuyor ya, o anlamda iki şuradan ona yemek getirsin. Şöyle el çizeyim ikiye. Böyle bir tabak tutsun elinde şöyle. Bakın ama iki yemek istiyor sıfır. Cem. Yum. Yum. Ve iki. Aman Allah'ım, aman Allah'ım deyip kaçıyor. Ben buraya ne? Ve bir anda bu arada hikayemin sonunu bitireyim ben. Ve ikinin ayakları çıkıp kaçıyor. Help! Ve 2 ile 0 bize bir şeyler diyecek. 2 ile 0 bize bir şeyler diyecek.
At diyor ve barışıyorlar siz like attığınız için. Sıfır artık onu yemek istemiyor, doymuş. Ayrıca siz morali gelmiş, mutlu biraz oluyor ve kaşıklı suratını da çizgi kapatalım. İşte bakın artık mutlu bir sıfırımız var size abone olup like attığınız için. Bugünlük videomuz bu kadardı. Üzüldüyseniz sonraki bu serinin devamı da gelecek. Bu serinin devamı da gelecek. Yeni konularımızla ve bye bye. Ve videom bitiyor. Bitiremedim.